Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Güzel bir pas geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Çok güzel okudu. Güzel oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. Top kalecide. Tehlike yaratabilir. Kurtulmayı başardı. Şahane bir müdahale. Sorunsuz uzaklaştırdı. Alejandro Garnacho sol kanatta ilerliyor. Pas yerini bulamadı.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi. Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Büyük tehlike. İlerliyor. George kaleye ve gol! Kaçırması daha zor bir fırsat.
Jorginho eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle.
Jorginho. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi? Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Manchester United için kontratak fırsatı. Alexander Arnold. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Alejandro Garnacho ilerlemenin yolunu buldu. Grealish. Evet, net bir şekilde faul. Müdahale hiç gecikmedi.
Two added minutes has been indicated.
Hedefini bulamadı. Geçmeyi başardı. Salah! Bakalım ilk kim yetişecek? Ve ilk devre tamamlandı. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İkinci yarı başladı.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Alejandro Garnacho sol kanattan geliyor. İlerleyecek bir yol buldu. Grealish. Harikaydı. Rice! Kaleciden mükemmel bir performans. İşini güvenceye almak istiyor. Haaland. Ve şut!
Hala geçit yok.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Kararlı bir savunma söz konusu. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Vites yükseltiyor. Havertz.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Pasını verdi. Offside'e yakalandı.
Substitutions taking place.
Manchester United hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Can sıkıcı bir durum. Salah geçmeyi başarıyor. Kurtulmayı başardı. Çok yaklaştı ama başarısız.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor. Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
İşte şu! Ve gol geliyor. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Goal! After seventy-eight minutes is number four, Kevin De Bruyne.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün. Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım.
Geri ortaya yolladı. Bitirebilecek mi?
Defansın arkasına. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlerlemenin yolunu buldu.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Jorginho çok yerinde bir müdahale oldu.
Two added minutes has been indicated.
İki dakika eklendi.
Yani
doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. Substitution on the field, number thirty-three, number twenty, Van Dijk.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı.
Coming on the field, number seven, Stones. Number three, Matthijs de Ligt.
Verbruggen. Aman kötü yakalandılar. Bruno Fernandes. Uzaklaştırmayı başardı. Taç atışı kullanılacak.
Substitution.
Jorginho rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. De Bruyne. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. İlk uzatma devresi tamamlandı.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor.
Thank you very much for your cooperation.
Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı?
Substitution on the field, number twenty-one, Jorginho. Coming on to replace him is number eleven.
Bakalım son on beş dakikada bir değişiklik olacak mı? Ekranlarımıza yansıyan bu olağanüstü karşılaşmada yorgunluk kendini göstermeye başladı. Oyuncular daha ne kadar çaba gösterebilecek acaba? Salah, Grealish, etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Udogie sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. İlerliyor. Çok güzel bir müdahale geldi. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Şut deniyor. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
The goal scorer after twenty-eight minutes in extra
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı.
time is number eleven.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Substitution in progress.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Çok önemli bir müdahale. Uzaklaştırmayı deniyor.
There will be one minute added time.
Hedefini bulamadı. Buraya kadar maç bitti. Mükemmel bir sonuç.